Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sabahtan beri normalde yağmur yağıyordu ve şu anki Anamur'un hali bu. Bir anda güneş açtı gene. Hatta normalde ben motorla gelirken bile yağıyordu. Kapalıydı hava. 5 dakika sonra <laughs> bu hale geldi hemen. <laughs> Hava hemen gene düzeldi. Şimdi arkadaşlar bu önceki koyduğumuz yumurtadan iki tanesi çıkmış. Gerisi kalmış. Hatta yeni bir bıldırcınlarımıza bakalım. İşte çarşambaya, perşembeye bir kısmı gidecek hatta. Şöyle duşunu alayım. Bir kısmını göndereceğim kısmet olursa. Şu anda ortamlar gayet iyi. Sağlıklılar. Bak. Ne? Ne yapalım? Neyle oynayayım? <laughs> Bak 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 bak. Ne alayım ben bu? <laughs> Arkadaşlar şimdi bıldırcınlara ilk çıktı tabi. Hemen şekerli sudan verdim bir günlük. Zaten yetti o da. Genelde ben zaten 5 ya da 10 saat arasında veriyorum, bitiriyorum. Daha sonra normal su takviyesi, sonra antibiyotik, vitamin, daha sonra satılacak yerlere gönderiyorum. Şimdi çok şükür hepsi de böyle iyi. Oynuyor dururlar. Ne yapan, ne yapan, ha, nereye gidiyorsun, nereye? Ne istiyorsun benden? Ha, gel yanıma. Gel bakayım bir gel. Gel bir gel. Gel. He? Utandı utandı. <laughs> Utandı. <laughs> Bakın arkadaşlar şimdi hemen biraz üşüdüler tabi, hava kapıyı açınca hemen ampulün altına toplandılar. Burası hemen bayağı su olunca sadece buraya toplanıyorlar. Sağa sola dağılmıyorlar. Bu da iyi. Zaten her yeri kapalı bakın. Şuralar falan kapalı. İçeride sıcak olsun diye kenarları falan kapattım. Bu da gayet iyi. Güzel şu anda. Sıkıntı yok. Arkadaşlar yeni çıkan bıldırcında işte bu ortamı sağladığınızda hani sıcaklık olarak sıcak olup hepsi bir arada dolaşmıyor. Hani bir arada toplanmayacak. Hepsi sağda solda geziyorsa en ideal sıcaklık odur arkadaşlar. Gözlemleyerek böyle gözlemleyebilirsiniz yani hayvanınızı ne yaptığını. Eğer şöyle toplanıyorsa bu içeri soğuk demektir. Ama şöyle geziyorsa, normalde açtığınızda, ilk açtığınızda geziyorlarsa, sağda soldalarsa bu ortamın sıcaklığı gayet iyi demektir. Eğer hepsi birlikte yatıyorsa aşırı çok sıcaklıktan bunalmış demektir arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak geçeyim. <laughs> Şimdi Burada başka yapacağımız bir şey yok. Zaten yemlerini koyacağım. Yemleri neredeydi lan bu? Şunda mıydı? Aynen bundaydı. Gel. Şimdi ben bunu normalde eziterek yapıyorum. Şöyle. Bakın. Şöyle toz haline getiriyorum. Onu veriyorum direkt. Gayet iyi. Şunu da bir daha verelim de. Az daha verelim. Bu yetmedi. Elimizle veriyoruz ya. Ey Allah'ım. Adam şunun içine bir şey koyar öyle verir. Tasla masla. Neyse koyayım şunu da. Şimdi şunlar yumurtlayacak Allah'ın izniyle. Ne zaman yumurtlayacak bilmiyorum. Bir yumurtlarlarsa Allah yaşadım o zaman. Yiyeceğim onları, yiyeceğim. <laughs> Kemireceğim esas. Bunlar da kapısını açtım bugün. Anasını ağlatmışlar zaten telimmelin. Hatta yumurta normalde koymuştum kenara, baktım yiyecektim diye yemediler. Ama anasını ağlatmışlar. Şuraya bak. Toprak attıydım bak, toprak olmuş bak. Bak görüyorsunuz mu? Yani bu pislik diyenlere şimdiden gelsin bak. <laughs> Pislik değil bu, kum yani, toprak. Al bak. Yani diyenlere gelsin. Pislik diyenlere. Arkadaşlar böyle yapıyorum ki hani bu eşelensinler diye. Ama bunlar eşelenmenin dozunu baya baya aşmış ya. Şunlara baksanıza bir. Ben bunu sıfır yaptım ya. Bak hatta daha eskiydi bile diye. Tabi bunlar kemirmiş, nasıl kemiriyorsa. Size diyorum size. Size. Lan sağ. Bak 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 kaçıyorlar. Buranın hali ne böyle? Buranın hali ne? Hadi. Adım batmaya sıcak. Ne bu? Hani bu ne? Bak bak ne gidiyor. Yok yem size. Verdim yeter o yem. Anasını ağlattın. Şendenin yerine bak. Böyle yer mi olur lan? <laughs> Cırrık cırrık ettiririm ben sana. <laughs> Allah'ım ya. Şimdi buraya. İbneye bak lan. Arkadaşlar şimdi viyondetlerimiz bayağı büyüdüler. Splash viyondet. <laughs> Bunu Ayhan Koçeli kardeşimden yumurta olarak almıştım. Bir tane hediye etmişti hatta yumurtayı. 4 taneydi. 3 tane kaldı. Onun birinin bağırsağında sorun vardı. İlk yumurtadan çıktığından beri. O perte çıktı ya. Maalesef. Gitti. Şimdi burada da 3 tane de rırımız var. Rırmış bunlar. Ben de bilmiyorum. Yumurtadan çıkarttık, büyütüyoruz. Şurada Akdeniz bıldırcını var. Bakın 2 tane. Şu erkek.
Bak. Aynen. Bak bu erkek. Ha, bıldırcının götünde işte şişkinlik yok diyenleri göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle oluyor bak. Şurayı sıktığınızda şöyle köpük çıkıyor. Bu erkek. Herhalde bu da erkek olacak gibi. Çünkü tipi öyle gösteriyor. Şu anda belli değil ama. Ama erkek gibi bu. Şöyle büyür. Baba ana. Sen büyüdüğünde bağırsık yapan. Gel buraya gel. Gel. Yanıma gel. Sana diyorum. Bak şunun göğüsü ama belli bak. Bak bunun göğüsü belli. Görüyor musun bak. Ama şunlar da belli değil daha. Şunlar da yok. Bu yavşak çok yemiş. Sana diyorum sana, sen çok yemişsin. Bak arkadaşlar şimdi böyle bir şey yaptım. Bu boruyu ben kestim. Lan bir sal. Lan adım batmaya sıcak dur. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Böyle boruları kestim. Normalde bu işte normal boruydu. Hatta bunun içinde ikinci parça daha var. Bunu kestim böyle. Alttan bir ateş verdim. Isıttım. Şöyle düzledim. Bakın. Şöyle altına ateş verdim. Şöyle düzledim. Tabanı yere koydum, böyle bastırdım iki taraftan. Ha işte böyle yemlik yaptım. Zaten boruyu kullanmıyordum. İçine de yeşil tel koydum. Aralarında böyle açtım. Al sana yem. Param vereceksin yemleyebilir. Para yok bizde, yok. Elimizle yemlik yapıyoruz. <laughs> Şaka maka da her şeye para verilmez arkadaşlar yani. O da bir gerçek. Şimdi bir dakika. Ha, kekliklerimiz. Bizim kekliğin birinin bacağı kırığıydı. Onu kemirdim ben. Yedim. Ama yanına yeni bir keklik getirdim. Hatta onlar anaç bakın. Şununla şu. Anaçtan bir tane abimle yok lan, onunla değil. Şununla şu. Aynen şununla şu. Şununla şu. Onu abimden aldım. Bir abimden aldım. Rasim abiden. Dedim abi sen kekliği ne yapacaksın dedim. Boş yer dedim. Ver bana dedim. O da dedi seni mi kıracağım lan dedi. Al götür buradan dedi. Zaten uğraşasın da pek bir o dedi. <laughs> Ben de yüzsüzüm ya. <laughs> Kutuyu aldım gibi doldurdum geldim. <laughs> İki taneydi falan ama olsun. Hatta bir tane de İngiliz çarpacağım. Şimdi İngiliz horozu. Yaklaşık işte şu şöyle şu boylarda falan olması lazım. Aynen şöyle boylarda olması lazım. İngiliz horozu çarpacağım. Hatta kuyruk tarafı tavuk renginde böyle. Değişik bir şey ya. Ben de bilmiyorum. Hani farklı bir renk çıkmış kuyruk tarafında.
Onu çarpacağım, çarpabilirsem. Hatta şununla şuna eş yapacağım onu. Bu zaten topal bu. Ha, zıpla. <laughs> O topalımıza bir bulacağız gayrım. Buna erkek yoktu. Şuradaki beyaz erkek daha yeni ötmeye başladı. Değişik ötüyor. Böyle bir şey yapıyor ama anlamadım ne oldu. Neyse ya. Şimdi gelelim Kaliforniya'lara. Bak şunlar hep kuruluyor ya. Böyle niye geziyor anlamadım ya. Sürekli böyle. Dişiler sürekli öyle. Ama erkeğe gelince ah, maşallah diyor. Antenli takıyorum benim. Gel. Yapın lan. Dursun. Selam ver. Selam ver. Salsam uçarım ondan. Salacağım. Rahat dur. Yürü, tamam tamam. Dur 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 tamam. Ah, dur, al yürü. Ama elimizden kaçırtacağız şimdi. Zaten tek erkeğimiz var. Erkeksiz kalacağız şimdi. Bir de gideceğiz parayla erkek arayacağız. Gerek yok abi. Fazla şeye gerek yok. Heyecana gerek yok. Bu kadar heyecanlık yeter. Arkadaşlar <laughs> kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Allah'a selametle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Yakaladım seni. Yakaladım. Gel buraya. Ne yapayım? Oğlum ben horoz değilim. Şşş. Baba. Yumurtlayacağım lan seni. Hı?